Yes. Arkadaşlar bugün size bir arkadaşlar P U B G Mobile videoma hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size böyle bir girişle başladım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size de amber açacağız arkadaşlar. Bugün arkadaşım yanımda yok arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Ben kayıta başlamadan önce ne çıkarttım bakın. Bakın arkadaşım bunu çıkarttı. Arkadaşlar ya hemen hemen başlayalım ya. Vakitimiz yok arkadaşlar. Kayıt vaktimiz var. Vakitimiz yok arkadaşlar. Oy arkadaşlar. Arkadaşlar şuraya takıma bakın. Aa, Squid Game koymuş arkadaşlar. Bakın Squid Game'deki. Arkadaşlar Squid Game'i izleyenler var mı? Yorum atsın oraya bir. Arkadaşlar yoruma da bir şey yazın arkadaşlar yani. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Abone olup likelamayı unutmayın arkadaşlar. Bir de benim arkadaşımın hesabı var arkadaşlar, YouTube kanalı. Ona da abone olup likelamayı unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar girdik herhalde. Evet girdik arkadaşlar. Oraya bakın ya. Squid Game'in resmini olan bir şey etmişiz. Ben kaç seveyim? Arkadaşlar bu silahla mı başladık? Ya en son ben bu silahı seçmiştim arkadaşlar ya. Kesin kötü oynuyorum bu silahla. Arkadaşlar hayır hayır. Arkadaşlar adam orada. Arkadaşlar nereden vurdu o? Arkadaşlar M, M dört altı nereden buradaymış arkadaşlar ya. Şöyle patladı ya. M dört altı almadım diye. Acaba birazcık kötü oynayabilirim arkadaşlar. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Ben buna alışkın değilim. Ben normalde e, başka bir cihazla oynuyorum. Oy! Arkadaşlar öleceğim. Aşağı adamın ismi Fury Cosmic. Yan takımlar beni güldürüyor azıcık. Yani bana kolay geliyorlar. Aşağı kolay geliyor demedim. Aşağı böyle bir şey demedim arkadaşlar. Vazgeçti sözümden arkadaşlar yani. Oy Groza arkadaşlar. Arkadaşlar hiç bilmiyordum Groza olduğunu arkadaşlar. Arkadaşlar hemen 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 hemen. Arkadaşlar alırız ya bunlar bas. Yok. Hayır hayır hayır. Yes. Ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu diyecektim. Ay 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 ya o, o kadar adam var arkadaşlar ya, sadece bana vuruyorlar ya. Bana takıntılar var ya. Arkadaşlar Furkazik değişiyor. <laughs> O bizim takımda. Ay. Ay, ay. Arkadaşlar, arkadaşlar. Acaba ben bunu bizim takımda zannettim ya. Bizim önümden geçti, ben bunu bizim takımda zannettim neyse ya. Zannettiği kadar bilmiyorum.
Kesin orada adam var. Kafasını bulandırayım da görürsün. Aşağı eğer çok çok ay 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 ya aşağı kayıta bakın. Aşağı eğer çok bir e, abone sayısı falan like'lama sayısı gelirse arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Artık Erangel oynayacağım arkadaşlar. Erangel'a geçeceğim. Hem de takım arkadaşımla, yani arkadaşımla geçeceğim arkadaşlar. Hemen silahımızı düzleyelim arkadaşlar hemen. Aşağı hemen silahımızı düşürelim. Aşağı buradaki silahımızı alak, çok güçlü. Aşağı ben bazen bunu dürbünsüz kullanamıyorum ya. Ay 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 ay, yok öyle bir şey yok. Ben vuracağım onu. Aşağı hiç sıkıntı etmeyin kardeşim onu. Yok vuramadım. Arkadaşlar vuracağım vuracağım vuracağım. Vuracağım arkadaşlar. Arkadaşlar mermiyi bitirdi adam ya. Bu vurulur mu? Ne? Aşağı öldüm ben. Evet öldüm arkadaşlar. Arkadaşlar öldüm ben, evet ya. Arkadaşlar aman ben ne yapayım ya. Bunda iyi değilim. Arkadaşlar adam hep, hep böyle şey gibi oluyor. Ondan sonra geri bak. Bak bakın arkadaşı geldi bak. Arkadaşlar gördüm de onu vurayım dedim bak. Leş alayım dedim arkadaşlar. Siz şimdi nane limonu yediniz arkadaşlar. Bunlar fena bir nane limon yedi. Arkadaşlar her an nane limon kabuğu biliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar da kabuğunu yedi. Hadi bakayım. Savaş asıl şimdi başladı lan. Oh! Arkadaşlar. Beni vuranı vurdum. Arkadaşlar beni vuranı buldum. Arkadaşlar. Beni vuranı buldum arkadaşlar ya. Arkadaşlar çok sevinçliyim şu an ya. Şu an arkadaşlar çok sevinçliyim. Ya ıı, o kayıta bakacağım diye kendimi öldürdürüyorum ya. Arkadaşlar kusura bakmayın, arada bir bakıyorum. Ay, gel, gel böyle. Gel böyle. Ya, ya arkadaşlar o kadar takım arkadaşım var yanında. Onlar neden vuramıyor ya? Vurmuyor. Sanki ortakmış gibi ya. Onu bir daha nane limonu içireceğim. Aç ona nane limonu içireceğim çünkü. Neredesin bili bili oğlum? Gel bili bili gel. Aç nerede? Göremedim de henüz. Henüz göremedim arkadaşlar.
Kör oldum. Aşağı kör oldum. Adam görmüyor. Yüz. Altı beş altı beş iyidir iyidir. İyidir iyidir iyidir. Uy. Aslında bana vuranı vurdum. Şu an çok sevinçliyim. Ay oyun bakayım. Ayşe kim bitirdi ya? Maçı kim bitirdi gerçekten hakikaten? Kaçtır? Arkadaşlar bu adam gerçekten savaşıyordu arkadaşlar ya. on üç leş almış. Arkadaşlar hemen lobiye dönüyoruz arkadaşlar. Size bir şey diyeceğiz arkadaşlar. Ha arkadaşlar lobiye döndük arkadaşlar. Arkadaşlar size şunu diyecektik arkadaşlar. Arkadaşlar videoma abone olup likelamayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar artık kutu açılımında e, sizlerle beraber açabiliriz arkadaşlar. Videoma abone olup likelamayı unutmayın arkadaşlar. Eğer like'lama like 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 gelirse arkadaşlar size arıncı açacağım arkadaşlar ve e, örümcek adamla savaşacağız arkadaşlar. Oradan da Milat'a Ponçik'e gideceğiz arkadaşlar. Abone olup likelamayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz.